Vereceğim. Gerçekten olmuş bir örnek. Yahya Kemal hastanede yatıyor. Arkadaşları ziyaretine gelmişler. Bir genç anlatıyor bunu. Gerçekten olmuş, otantik bir olaydır. Konuşurken onların işi gücü dedikoduydu. Bizimki de öyle ama yani bizim biçim değişti. Yani bizim kuşakta dedikodunun biçimi değişti. Cemal Hüsnü Taray hakkında atıyor tutuyor. Cemal Hüsnü Taray eski Atatürk döneminin eğitim bakanlarından en genç bakan o. Bu sonra büyükelçi olmuş. İlginç bir adam. Kaç, 10 yıl falan oldu öyle değil mi? Öyle oldu falan biraz. Böyle solumtırak, solumsu bir adamdı. Büyükelçi, yani biz onu emekli olduğu zaman tanıdık. Biz nedense bu solcuları emeklilikten sonra tanıdık. Daha önce bizimle tanışmazlar onlar, bakanken falan tanışmazlar. Emekli olunca nasıl da bizim dükkana düşerler. Bu da onlardan bir tanesiydi. Şimdi hasta Yahya Kemal gelen ziyaretçi anlatıyor. Cemal Hüsnü Taray diyor. O zaman da İran'da, Tahran'da büyükelçi, Türkiye büyükelçisi. Şöyle alçaktır, böyle alçaktır, bilmem nedir, şöyle hırsızdır, bilmem nedir. Atıyor, tutuyor. O kadar diyor, o kadar gümüş getirdik ki diyor Türkiye diyor. Türkiye geldiği zaman İran yukarı kalktı, Türkiye aşağı indi falan filan. <laughs> Anlatıyor filan. Biraz sonra birisi giriyor içeriye, bir esmer adam. O ikisi birbirine sarılıyorlar. O geçmiş olsun Mirim, üstadım, ah canım efendim, nerelerdesin, muhabbetinizden mahrum kaldık. Sarılıp öpüşüyorlar, konuşuyorlar. O öyle bakıyor. Çıkıp gidiyor adam ziyaretten sonra. Soruyor, kim bu diyor. Ya o demin anlattığım pezevenk işte buydu.